İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere tam sezonunda olduğumuz, mucizevi bir meyve olan alıç meyvesinden pestil yapmayı anlatacağım. Evet, yanlış duymadınız. Alıçtan pestil ve marmelat da yaptık, çok güzel oluyor. Ankara'nın Ayaş ilçesinden Eylül sonlarında topladığımız alıçlar ile biz her sene bunları yapıyoruz. Hadi yapıma başlayalım. İlk olarak alıçları yapraklarında çöplerinden ayırıp güzelce yıkıyoruz. Toplanan alıçlar ne kadar olgun olursa o kadar lezzetli oluyor. Ezilmesini hızlandırmak için kaynatmamız gerekiyor. Bu sebeple süreyi kısalmak üzere biz düdüklü tencerede kaynatmaya karar verdik. Siz isterseniz normal tencerede de kaynatabilirsiniz. Merak etmeyin, çabuk ezilecek hale geliyorlar, üzerini kapatacak kadar su ekleyip kaynatın. Kaynayınca ezilecek hale geldiğinde blender ile iyice ezin. Ezdiğimiz alıçları soğumak üzere bir kaba alıyoruz. Burada asıl zorlu işimiz başlıyor. Bir elek ile çekirdeklerinden ayırıyoruz, daha sonra daha küçük delikli un eleğinden geçiriyoruz. Ben en az 3 kez geçirilmesini tavsiye ederim. Az geçirilse içinde küçük tanecikler kalabiliyor. Kaynatmadan önce başka kaba bir bardak nişasta ve 2 bardak un ekleyip biraz su ekleyip blender ile karıştırıyoruz. Burada alıç miktarına göre azaltıp artırmak gerekiyor. Size önerim bir bardak nişastayı ekleyip yoğunluk oranına göre un eklemesi yapın. Örneğin az ise 1 veya 2 yemek kaşığı un yeterli olur.
Karışımı alıca eklerken bir elekten geçirmeyi unutmayın, zira topak topak oluyor. Ekledikten sonra blender ile iyice karıştırıyoruz, ardından kaynatmak üzere ocağa alıyoruz. Üzerine şeker ekliyoruz, isteyenler bal da ekleyebilir. Şekeri fazla ekliyoruz çünkü pestil kıvamı için şeker önemli bir etken. Biz 2 kiloya yakın ekledik, sizler de isteğinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. İyice karıştırıyoruz, şeker içinde eriyip kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan 10 dakika sonra istenirse içine badem, ceviz, fındık, yer fıstığı gibi ürünler ekleyebilirsiniz. Biz de badem ve ceviz kırıp ekledik. Sade yapmak isteyenler eklemeden 5 dakika sonra altını kapatsınlar. Soğumadan karışımı sermemiz gerekiyor. Birkaç yöntemle kurutmayı anlatalım. Birincisi, bir kaba direkt dökerek kurutabilirsiniz. Döktüğünüz miktar ne kadar az olur olursa daha çabuk kurur. Kaba iyice yayın. Aynı şekilde fırın kağıdını üzerine dökerek de yapabilirsiniz. Kuruduktan sonra daha kolay çıkarılıyor, tavsiye ederim. Yeriniz var ise bu şekilde güneş olan yere sererek yağlı kağıtların üzerine dökerek yapın, bu şekilde daha kolay kuruyorlar. Kurumuş pestilleri kağıda serildiyse bu şekilde çok rahat çıkarabilirsiniz. Bu şekilde keserek çıkarın.
İsterseniz muska şeklinde de sarabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz daha fazlası için kanalı takip edebilir, videoyu beğenebilirsin. Afiyetler olsun, sonraki videoda görüşmek üzere.